Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün de köpeklerimize yal yapıyoruz. Hurdacılar sitesinden bir tane krom tencere bulduk kendimize. Evde de kullanmadığımız varil vardı. Varilin ön tarafından yarısını kestik. Alt tarafında odun atmak için yer yaptık. Arkalarında da havasında delik yaptık. Zaten e, aldığımız tencere tam varille uyumlu. Isı da çok güzel geliyor. Bu şekilde ısı kaybı olmuyor etrafından. Varili biraz daha alçak yapabilirsiniz. elli santim yaptık. kırk santim yapılabilir. Bu sefer de çok yakın oldu mu dibine yal kaynarken tutma yapıyor. O yüzden biraz yüksek tercih ettik. Şimdi görüyorsunuz. Odunumuz da bol. Yalımız da kaynamak üzere. Üstüne kaymak bağlamaya başladı. Videolarımın devamı gelecek. Beni takip etmeyi ve beğeni yapmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.